Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün Akbük mahallemizdeyiz. Kıymetli misafirler, beş bin dört yüz metrekare üzerine kurulu yüz on adet gayrimenkulün bulunduğu bir site içerisinde muhteşem bir bir artı bir daire görmeye geldik. Sitemizde yirmi iki adet tek bloklu villa, yirmi iki adet içerisinde dört tane bir artı bir olan kıymetli gayrimenkuller bulunduğu bir site. Bizim dairemizin en güzel avantajlarından birisi önünün komple açık olması, köşe bir konumda olması ve etrafını da zeytin ağaçlarıyla bürünmüş bir doğayla beraber olması. Şöyle gördüğünüz gibi bir mahalleye benzeyen muhteşem site içerisinde harika bir konumda yer alıyor. Kıymetli misafirler, bu sitemizde güvenlik görevlimiz var, bahçe hizmetlerine bakan arkadaşlarımız var, havuzumuz var, havuzla ilgilenen arkadaşlarımız var. Harika özellikleri var sitemizin. Çok geniş kullanıma sahip ve etrafı daraltılmamış bloklar, imar çalışması yapılmış ve kesinlikle siz evinizde oturduğunuzda kimse sizin mahremiyetinizi görmüyor kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi sol arkamda bulunan dörtlü dairenin oluşturduğu bir blok içerisinde sağ köşe taraf, önümüzde minimal bir bahçe alanımız var. Yerden yükseltilmiş bir balkonumuz var. Çok güzel görünüyor kıymetli misafirler. on beş metrekare hazneye sahip bir balkonumuz var. Güney cephesine bakıyor. Komple güneşi içeriye alıyor kıymetli misafirler. Harika bir lokasyonda. Utkucuğum arka tarafı çek. Şöyle gördüğünüz gibi dairemizin yatak odası da gördüğünüz gibi komple doğaya bakıyor. Doğada harika görünüyor. Zeytin ağaçlarımız, çam ağaçlarımız harika durum. Videoda gördüğünüz gibi gayrimenkulümüzün önüne dilediğiniz kadar aracınızı çekebilirsiniz kıymetli misafirler. Burası bizim apartmanımızın, bloğumuzun giriş alanı. Gördüğünüz gibi burada bina kimlik sertifikamız var. İskanı alınmış, hiçbir evrak eksiği bulunmayan bir gayrimenkul kıymetli misafirler. Girişte iki tane, üst katta iki tane dairemiz bulunmakta. Şöyle dairemizden içeriye hoş geldiniz diyelim kıymetli misafirler. Burada üç dört metrekarelik bir ara hol alanımız var. Utkucuğum seni içeriye alayım. Hemen kapının arkasında aynalı vestiyerimiz mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada portmantomuz var. Altta ayakkabılıklarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen sağ tarafta banyodan başlayayım kıymetli misafirler. bir artı bir için yeterli bir metrekareye sahip. Şöyle zengin duş başlıklı banyomuz var. Sağ tarafta çamaşır makinenizi, kurutma makinenizi, termosifonunuzu koyabileceğiniz alanlar. El yıkama lavabomuz, sağda gömme rezervuar W C'miz mevcut. Diğer sağ tarafımızda ise yatak odamız var kıymetli misafirler. yirmi metrekarelik bir yatak odamız var. Şöyle gördüğünüz gibi yatağınızı buraya alabilirsiniz rahatlıkla. Direkt ormana bakıyor kıymetli misafirler. Hemen T V çıkışımız var. Üstte boğatımız var. Dilediğiniz gibi de elektrik çekebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi sol tarafta gardırobumuzu, üç dört kapaklı gardırobumuzu koyabileceğiniz alanlar mevcut. Evet, devam ediyoruz. Sağ tarafta salon alanımız var. Çok geniş bir salon var. bir artı bire göre.
Sol tarafta mutfak alanımız var. Üçlü setinizi, bulaşık makinenizi, buzdolabınızı koyabileceğiniz alanlar tasarlanmış durumda. Lake bir malzeme kullanılmış. Güzel bir taşımız, alın yapısında güzel bir seramiğimiz bulunmakta gördüğünüz gibi. Salon alanına döndüğümde bu tarafta T V ve internet çıkışlarımız var. Bu tarafa ise dilediğiniz gibi L koltuğunuzu koyabilirsiniz. Üstte de gördüğünüz gibi klima alanlarımız da tasarlanmış durumda kıymetli misafirler. yirmi beş metrekarelik bir alana sahip. Salonda çok güzel görünüyor. Tavan yüksekliğimiz de oldukça yüksek kıymetli misafirler. Balkon alanımıza geldiğimizde bir oda genişliğinde balkonumuz var. İlk başta söylediğim gibi araç sıkıntınız yok. Otoparkınızı dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Alanımız çünkü oldukça geniş. Önümüz açık, güney cephesine bakıyor. Komple güneş alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi harika genişlikte bir balkon. Dilerseniz burada örnekleri de var. Cam balkona da burayı kapatabilirsiniz. Kendinize kış bahçesi de oluşturabilirsiniz. Büyük P V C'lerimiz var. Sineklikli, güvenlikli site demiştik. Peyzaj işleriyle uğraşan personel arkadaşlarımız mevcut kıymetli misafirler. Plaja bir buçuk kilometre uzaklıktayız. Konum Akbük'ün en güzel konumlarından bir tanesi. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin Türk lirası, pazarlık var. Siz de bu harika gayrimenkul sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizi arayın. Kıymetli misafirler, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ulaş Gayrimenkuller, ben Ömer Faruk.